Selam canlar. Evet, en nihayetinde köyümüzün iç yolları yapılıyor. Burası bizim köyün, yani kendi mahallemiz burası, öyle söyleyeyim. Ve yollara herhalde çakıl taşı döküyormuşlar. Yolları yapmaya başlamışlar. Vallahi Allah razı olsun. Hele şükür yollar yapılıyor. Vallahi çamurdan artık köye gidemez olmuştuk ki bu aralar yağmur da yağmıyordu. Yağmur yağdığında çok berbat bir hal alıyor. Bu sefer ne oluyor? Hani tavuklarımız veya köye gidip gelen insanların arabaları çamurda kalıyor. Gerçekten çok zorlanıyorduk. Bir an önce şu yolların yapılması için çok duyurular, çok paylaşımlar yaptım. Allah'a şükürler olsun ki şu an yollar yapılıyor. Ee, ilk etapta zannedersem çakıl taşı döküyorlar. Ondan sonra herhalde devamı gelecek. Tabii ben anlamam yol işinden ama de, çünkü yağmur yağdığında bu çakıl taşıyla <laughs> alakalı hiçbir şey kalmıyor. Sel alıp hepsini götürüyor. Hepsini böyle kenarlara itiyor. O yüzden yolların bir an önce gerçek anlamda doğru dürüst bir şekilde yapılması gerekiyor. Şu anda bu çakıl taşın dökülmesi bile benim için bir mucize. Çok hoşuma gitti. İnanılmaz mutlu oldum. Çünkü gerçekten çok zorlanıyorduk. Hatta Yunus dedi ki Leyla'cığım dedi yarın köye gidelim. E, çünkü kümesin önüne de çakıl taşı döktürmüş. Bakın tam şurası benim kümesin önü. Böyle şu gri e, şeyli ne derler? Çatılı olan benim kümesin önü. Ben dedi çakıl taşını kümesin önüne yayarken sen de kümesi temizlersin dedi. Olabilir dedim, neden olmasın. O yüzden yarın da gidip bu kapının önündeki yeri düzlemeyi düşünüyoruz. Yani kümesin önünü. Hatta bir vlog çekeceğim temizlikle alakalı önceki sonrası diye. <laughs> Çok güzel bir vlog gelecek yarın inşallah. Ama bu videoların da devamı var. Şu an birazdan paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Yorumlarınıza ihtiyacım var.